Vatan Bilgisayar YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur. Bugün sizlerle birlikte daha çok bilgisayarında oyun oynayan veya video içerik üretimi gibi işlemcinizi yoracak işlemler yapan kişileri ilgilendiren bir ürünle karşınızdayız. Bildiğiniz üzere işlemcinize bir yük bindiriyorsanız işlemcinizi doğru bir derecede soğutmanız gerekiyor. Bu konuda Cooler Master Masterliquid M L üç yüz altmış Illusion sıvı soğutma sistemini bizlerin karşısına sunmuş. Sizinle birlikte özelliklerine geçmeden önce tasarımına biraz değinmek istiyorum. Özellikle pompa yapısında yarı saydam bir tasarıma sahip ve altmış adet adreslenebilir R G B L E D bulunuyor. Bu sayede hem bilgisayarınıza taktığınızda kaliteli bir görüntü, canlı ve doyurucu renklerle bizi karşılıyor. Genişletilmiş radyatörüne baktığımızda kutu içerisinde üç adet halo fanla birlikte bizleri karşılıyor. Bu fanların boyutu yüz yirmi milim çapında. Toplamda üç yüz altmış mililitrelik bir fan ve radyatör boyutuna sahip olmuş oluyoruz. Bağlantı özelliklerine gelecek olursak eğer, şu an piyasada bulunan tüm anakartlar ve işlemcilerle uyumlu olarak çalışmakta ve gerekli parçaları da kutu içerisinden çıkmakta. MasterPlus yazılımı ile birlikte adreslenebilir R G B'lerinizi kasanızda bulunan diğer parçalarla birlikte senkronize bir şekilde aydınlatıp görsel bir şölen kendinize sunabiliyorsunuz. Sıvı soğutma sistemine benim neden ihtiyacım var diye bir soru aklınıza gelebilir. Bunun tam olarak cevabını sizlere şöyle verebilirim. Eğer bilgisayarınızdan, yani işlemcinizden sağlıklı bir verim ve işlemcinizin tam performansını almak istiyorsanız işlemcinizi doğru seviyede soğutmanız gerekiyor. İşlemcinizi ne kadar iyi soğutursanız işlemcinizi o kadar tam performanslı alabilirsiniz. Bu sayede sizleri mutlu edecek çözümlerin en başında tabii ki de sıvı soğutma sistemleri geliyor. Bununla birlikte sıvı soğutma araştırmalarınıza mutlaka Cooler Master'ı da eklemenizi öneririm. Ya bu ürünü bu kadar anlattım sizlere ama ben biraz yani merakta kaldım ve bu kutuyu sizlerle birlikte bir açmak istiyorum. Yani hem elimizde boyutunu görelim hem de sizlere de bir göstermiş olalım kutu içeriğini diye düşünüyorum. Şöyle baktığımızda öncelikle bizi üç yüz altmış milim destekleyen radyatörlerimiz ge-, karşılıyor. Ve aynı zamanda da burada üç adet halo fanlar bizi karşılıyor ve bu halo fanlar üzerinde de R G B'ler mevcut. Ben şimdi hepsini buraya dökmeyeceğim ama yine size tekrar göstermek için şöyle bir pompasına da bir bakmak istiyorum. Yarı saydam bir pompası olduğundan bahsetmiştim. Bu yarı saydam pompanın üzerinde altmış adet adreslenebilir R G B mevcut ve bu sayede de bilgisayarınızda, kasanızda çok şık bir görüntü sağlamakta. Bir şeyden daha bahsetmek istiyorum sizlere. Kutu içerisinden tabii ki de adreslenebilir R G B'leri takacağınız bir ünitede sizleri karşılıyor. Yani ben heyecanıma biraz yenik düşüp kutuyu açtım ama zaten stok görüntülerde de sizlere bunun çalışır halini de göstermeye çalışacağım. Ürünün diğer detaylarına da bakmak isterseniz açıklamalar kısmından bağlantı linklerine ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.